Eğlence başlıyor, yarışma başlıyor, macera başlıyor. Dikkat balonu. Manzarayı kaçırma, kulağın anlatılan da her an karşına çıkabilir bir soru. Ne yanlış ne doğru, iyi takip et bunu. Adı üstünde canım bu dikkat balonu. Ne yanlış ne doğru, iyi takip et bunu. Adı üstünde canım bu dikkat balonu.
Baba, çocukların velisi aradı. Yarım saat geç kalacaklarmış.
Öyle mi? Âlâ. O halde biz bu zamanı boşa harcamayalım. Şöyle bir silip süpürelim balonu.
Ben her gün temizliğini yapıyorum zaten baba.
İçini temizliyoruz, dışını da bir siliverelim kızım.
Tamam baba, ben içeriden temizlik kovasını alıp geleyim.
Sen dur Sema abla, yerini biliyorum ben, alıp getiririm. Miço'yum ya ben.
Peki küçüğüm. Haklısın baba, arka taraf biraz tozlanmış. Çocukların gecikmesi iyi oldu bu açıdan. Hemen temizlerim.
Beraberce hallederiz kızım. Eyvahlar olsun.
Allah'ım sen koru. Ne güçlü rüzgar bu böyle.
Sema, Elif içinde, Elif içinde. Elif kızım, Allah'ım sana şükürler olsun. İnmiş balondan.
Elif, iyi misin küçüğüm?
İyiyim Sema abla, ben iyiyim ama balon gidiyor.
Sen iyisin ya. Balonu bir şekilde yakalarız. Allah korusun. Bir anda nasıl güçlü esti rüzgar öyle. Gövdede bir kırık çatlak falan yok kızım.
Şükürler olsun baba. Kazasız belasız atlattık bu badireyi.
Allah'a şükür kızım. Çocuklar gelene kadar ben cami imamımızın yanına gideyim. Bir ihtiyaç sahibi var mı öğreneyim. Bu olayı hayırlısıyla kazasız belasız atlattık ya. Bir sadaka verip geleyim.
Çok iyi olur baba.
Dur Agah dede, uçuşu yapalım sonra gidersin.
Elifciğim, dinimiz bize sadaka vermekte acele edin. Çünkü bela sadakanın önüne geçemez diye öğütler. Hayır yapmayı geciktirmeyelim. Allah'a emanet olun kızım.
Evet çocuklar, bizim millet olarak öyle güzel adetlerimiz, öyle güzel geleneklerimiz vardır ki anlatmak da bitmez.
Hem dinimizin güzel öğütleri hem milletimizin güzel adetleri birleşmiş. Bu sayede medeniyetimiz yüzyıllardır dünyaya örnek olacak davranışlar sergilemiş.
Mesela Osmanlı döneminde yardımlaşmanın, dayanışmanın öyle güzel örnekleri sergilenmiş ki, İmparatorluğumuz dünyaya hoşgörü diyarı olarak nam salmış. Bu dönemde halk arasında çok güzel adetler varmış. Bunların başında da sadaka taşı geleneği gelirmiş.
Sadaka taşı geleneği nedir Agah dede?
Osmanlı döneminde genellikle cami avlularına ihtiyaç sahipleri gelip alabilsin diye para bırakılacak özel yerler yapılırdı. Buna sadaka taşı denirdi Sevde.
Ben hikayede size bunu detaylıca anlatacağım Sevdeciğim. Evet çocuklar, demin de dediğim gibi Osmanlı bir hoşgörü diyarıydı. Bu dönemde halk iç içe yaşardı. Herkes birbiriyle dayanışma içindeydi. Yardımlaşma çok önemliydi.
İşte bu dönemde yaşayan çiftçi Hasan Emmi'nin sevimli mi sevimli koyunları vardı.
Hasan emmi'nin bütün varı yoğu hayvanlarıydı. Günlerden bir gün koyunlardan birinin doğum vakti geldi. Lakin bir şeyler ters gidiyordu. Hayvancağız zorlandıkça zorlandı. Hasan emmi hemen baytarı çağırdı.
Baytar, yani veteriner, yani hayvan doktoru hemen koşup geldi. Saatlerce uğraştılar ve Allah'ın da izniyle koyun sağ salim doğum yaptı.
Üstelik yavruları ikizdi. Hasan emmi bu zor günün ardından iki yavruya ve annelerine sevgiyle bakıp
Allah'ım sana şükürler olsun. Hem anne hem de yavrular sağlıklı.
diye dua ettikten sonra bunun şükrü olarak bir ihtiyaç sahibine sadaka vermek istedi. Hemen caminin imamının yanına koştu. Ona durumu anlattı. İmam onu dikkatlice dinledi. Ancak ne cami cemaati içinde ne de mahallede böyle ihtiyacı olan bir kişiyi tanımıyordu. Ve Hasan emmiye
Allah senden razı olsun Hasan emmi. Çok iyi düşünmüşsün. Lakin aklıma sadaka vereceğin ihtiyaç sahibi bir kimse gelmiyor şu an. Sen istersen hayrını götürüp sadaka taşına bırak.
diye cevap verdi. Hasan emmi bu fikri sevmişti. Caminin hocasına
Çok iyi düşündün hocam. Karanlık çöktüğünde gideyim hayrımı sadaka taşına bırakayım.
dedi.
Neden karanlık çökünce Agah dede?
Bir elin verdiğini diğer el görmesin derler Ali Zeydan. Hasan emmi hayrını karanlık çökünce yapmak istedi. Çünkü bu hayrı kimin yaptığı bilinmesin istiyordu. O Allah rızası için hayır yapıyordu. Hayrı alan kişi de yalnız Allah'tan geldiğini bilsin yeter diye düşünüyordu. İşte bu yüzden hava kararınca gitti ve sadaka taşına bıraktı sadakasını.
Ya başkaları alırsa parayı oradan Agah dede?
Sevdeciğim, İslam ahlakına sahip kimseler kendinin olmayana el sürmez. O taşın sadaka taşı olduğunu herkes bilirdi. O taşın içindeki para yalnızca ihtiyacı olanlar tarafından kullanılır, ihtiyacı olmayanlar el sürmezdi.
Hatta ihtiyaç sahibi kimseler taştaki tüm parayı almazdı biliyor musunuz arkadaşlar?
Neden?
Herkes ihtiyacı kadarını alır, kalan kısmının da bir başka ihtiyaç sahibinin derdine derman olması için bırakırdı.
Evet çocuklar, Hasan emmi hayrını sadaka taşına bırakmıştı. Derken yaşlı bir adam gelip sadaka taşına baktı. İçindeki paraları görünce
Allah'ım sana şükürler olsun. Evde öksüz yetim torunlarım aç bekler. Ben yaşlı bir adamım. Elde yok, avuçta yok. Lakin sen rızkımızı verirsin.
diyerek sadaka taşındaki parayı aldı ve doğruca çarşıya gidip torunları için bir somun ekmek, biraz zeytin, peynir gibi erzak aldı. Yalnızca ihtiyaçları olan kadar aldı. Karınlarını doyuracak kadar.
Sonra ne yaptı Agah dede?
Artan parayı götürüp sadaka taşının içine geri bıraktı Ali Zeydan. Kendi ihtiyacı olan kadarını harcamış, kalanı da bir başka ihtiyaç sahibi alsın diye getirip bırakmıştı.
Ne güzel.
Sonra sadaka taşının başına bir genç geldi. Bu gencin babası rahmeti Rahman'a kavuşmuştu. Annesi ise çok hastaydı. Kardeşlerine ve hasta anasına bakmak görevi bu gencin omuzlarındaydı.
Her gün çarşıya gider, esnafa çıraklık eder, günlük rızıklarını kazanırdı. Lakin o gün bir iş bulamamış, rızıklarını çıkartacak parayı kazanamamıştı.
Bunun üzerine sadaka taşının başına gelip içindeki paraya baktı. Paranın içinden ihtiyacı olan kadarını aldı, gerisini bıraktı. Bu parayla gidip ihtiyaçları olan erzağı alıp hasta anasına ve kardeşlerine götürdü.
Sadaka taşında kalan son parayı ise bir hanım kız aldı.
Çünkü bu hanım kızın yaşlı mı yaşlı komşuları vardı. Bu yaşlı komşularının kimi kimsesi yoktu. Üstelik evlerinin çatısı akıyordu. Hanım kız buradan aldığı parayla onların çatısını tamir ettirdi. Evet çocuklar, durumu şöyle özetleyecek olursak, Allah'ın izniyle Hasan emminin bir koyunu ikiz doğurdu.
Hasan emmi Rabbinin bu lütfuna şükretmek için sadaka taşına hayır bıraktı. Bu hayırdan içlerindeki Allah sevgisi nedeniyle kimse ihtiyacından fazlasını almadı. Ve bu sayede tam 3 aile nasiplendi. İşte böyle çocuklar. Sadaka vermek hem insanları mutlu etmektir hem de Allah'ın rızasını kazanmaktır.
İhtiyaç sahiplerine yardım ederken bu yardımın gizli kalmasına özen göstermek gerekir. Böylece yardımda bulunduğumuz kimseler incinmez. Evet, öykümüzü dinlediğimize göre arkanıza yaslanın ve dikkatlice soruları dinleyin arkadaşlar. Verdiğiniz doğru cevaplar sizi günün galibi yapacak. Koyunu doğum yapmakta zorlanınca Hasan emmi kimi çağırmıştı?
Hayvan doktorunu, yani baytarı.
Evet, doğru. Bir puan Ali Zeydan'ın oluyor.
Peki Hasan emmi birine sadakayı kime vereyim diye danışmıştı. Hatırlıyor musunuz? Kimdi o?
Caminin hocasıydı Agah dede.
Doğru. Şu durumda Sevde 1, Ali Zeydan da 1 puan oldu.
Yani eşitlik var.
Evet Miço, senin sorun günün galibini belirleyecek.
Sadaka taşındaki hayırdan 3 kişi faydalanmıştı. Kimdi onlar?
İlki yaşlı bir adamdı. Torunları için aldı.
İkincisi de bir gençti. Hasta annesi ve kardeşleri için aldı.
Üçüncü de bir hanım kızdı.
Yaşlı komşuları için almıştı.
Harika. Son soruyu birlikte ortaklaşa cevapladınız. Buradan ikinize de birer puan.
Şu durumda Ali Zeydan 2 ve Sevde 2. Eşitlik oldu.
Kaybedeni olmayan bu yarışmamızın bugün bir kazananı da olmadı. İki arkadaşımız da kazandı.
İkiniz de bizden birer balon maketi ve rozet kazandınız.
Bu rozetlerle birlikte Ali Zeydan ve Sevde de Dikkat Balonu ailemizin birer üyesi oldular.
Hey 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 dikkat balonu. Ne güzel oldu bu konu. Öğrendin sadaka taşını. Laş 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 sen de paylaş.
Eğlence başlıyor, yarışma başlıyor, macera başlıyor, dikkat balonu. Manzarayı kaçırma, kulağın anlatılan da her an karşına çıkabilir bir soru. Ne yanlış ne doğru, iyi takip et bunu. Adı üstünde canım bu dikkat balonu. Ne yanlış ne doğru, iyi takip et bunu. Adı üstünde canım bu dikkat balonu.